Bursa Uluslararası Fotoğraf Festivalimiz 19-28 Kasım tarihleri arasında Merinos Atatürk Kongre Kültür Merkezi'nde sanatseverlerle buluşacak. 200 sergide de 3000'den fazla fotoğraf sergilenecek. Yine Merinos Atatürk Kongre Kültür Merkezi fuar alanında kurulacak özel alanlarda fotoğraf severlerle buluşacak. Azerbaycan bu seneki konuk ülkemiz. Her sene bir konuk ülke alıyoruz. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Yani Fotofest Bursa'nın ortak değeridir.
Uzun yıllar devam edeceğini temenni ettiğimiz bir festival haline gelmesindeki başarısından dolayı ben Büyükşehir Belediye Başkanımıza tekrar teşekkür ediyorum.
Gerçekten çok ciddi bir çalışma yapıldı, yapılıyor da, yıllardır da yapılıyor ve organizasyona ne koyabiliriz, daha ne katkı koyabiliriz'i elden geçiriyorlar. Ben kendilerine çok teşekkür ediyorum.
Fotofest 11 yaşına geldi. Bu heyecanı bizlerle paylaşan, bugüne taşımakta büyük destekleri olan başta Büyükşehir Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz BUFSAD ailemiz adına.
80 milyonluk ülkede tek bir fotoğraf festivalinin olması, uluslararası olması ve bütün dünyada da artık biliniyor olması Bursa için gurur duyulacak bir etkinlik diye düşünüyorum.